Okey, cihazımız kapandı. Ersin Güldal ben. Ee, İstanbul Medipro firmasından geliyorum. Elmiko Yeni Doğan C F M Amplitude E E G cihazımız. Cihazı buradan basarak açıyorsunuz. Aç ve kapatma tuşumuz burada. Bataryalı değildir. Dolayısıyla fişten çekmemeniz gerekiyor çalışırken. All-in-one P C dokunmatik on beş nokta altı inç panel P C olarak geçiyor. Ee, tamamen Windows tabanlı bir yazılımla çalışıyor. Ben donanım olarak şöyle arkasında şeyi göstereyim. Burada bir e, dongle'ımız var. Bu dongle asla çıkartılmamalı ve kaybolmamalı. Bu e, yazılımla haberleşen bir sistemdir. Bu olmazsa yazılım çalışmaz. Bilginiz olsun.
Bu R F modül mü?
R F modül değil hocam. Sadece yazılımla haberleşmesini sağlayan e, key gibi, anahtar gibi düşünebilirsiniz onu.
Bluetooth mu? Yok yani işte hangi şeyde haberleşiyor diye merak ettim.
Aa, o kısmı bilmiyorum hocam.
R F'le mi, Bluetooth'la mı, Wi-Fi'yle mi, neyle diye.
Çok Şu, e, büyük bir ihtimalle hiçbiri değildir. E, tamamen bir yazılım kodudur diye düşünüyorum ben.
Yok, üçünden biridir.
Şifre gibi. Aynen. <laughs>
Dediklerimden biridir de neyse.
Doğrudur hocam. Ben o kadar teknik e, hakim değilim açıkçası. E, şimdi burada Digitrack on beş e, masa üstünde uygulamamız mevcut. İsterseniz dokunmatik ekranla çift tıklayarak, isterseniz mouse'la çift tıklayarak açabilirsiniz. Sistem açıldı. E, ben kısaca kısa yollardan bahsedeyim. Şimdi burada bir hasta eklemek için artı tuşuna tıklıyorsunuz. Bir var olan hastayı silmek için eksi tuşunuza tıklıyorsunuz. Geçmişe dönük daha önce kaydettiğiniz bir hastayı tekrar düzenlemek için eksik bir bilgisi varsa tekrar girmek istediğinizde bu tuşu tıklıyorsunuz. Arşivlemek ve bir istatistik oluşturmak istiyorsanız hastalarınızla ilgili bu alttaki tuşu tıklıyorsunuz. E, Hafızanız doldu diyelim. Hafızanız dolduktan sonra harici bir e, hard diske ya da bir belleğe kayıtlarınızı aktarmak istiyorsanız export arşiv yapıyorsunuz. Ya da daha önce arşivlediğiniz bir e, hasta, hastalarınızı tekrar sistemden görmek isterseniz hemen altında da import arşivden tekrar geri çağırma.
Burada herhangi bir görüntü yok değil mi? Sa- görüntü yok değil mi?
Efendim hocam?
Sadece A G şeyleri var. Yani video monitorizasyon değil.
Video monitorizasyon yok.
Tamam. O zaman çok yer kaplamaz.
Dilerseniz opsiyonel olarak ekleyebiliyoruz. Bilginiz olsun.
Okey.
beş yüz gigabayt hafıza dediğiniz gibi çok uzun süre sizi idare edecektir hocam.
Aynen.
Ee, şurada da bir yardım menümüz var. Dilerseniz oraya başvurabiliyorsunuz. Ee, şimdi ben deneme diye kaydetmiştim. Ee, cihaz geldiğinde çalışıp kontrol etmek adına. Mesela atıyorum şu deneme bir hastasını silmek istiyorum. Buradan seçtiğimizde eksiye tıkladım. Yes dedim.
Tekrar deneme bir gitti. Ama bu belli bir süre cihazın backup şeylerinde, kayıtlarında kalacak. Tekrar ben buraya yeni kayıt yaparken deneme bir dediğimde e, biz belli bir süre, e, yanlış hatırlamıyorsam yedi gün e, size o kaydı bulacak. yedi gün sonra otomatik olarak silecek. Bilginiz olsun.
Okay.
Yeni bir kayıt oluşturmak istiyorum. Buradan artıya bastım.
Hızlıca bir şey sorayım. Şu istatistikle ilgili olan kısım e, dışarıya Excel veya da S S V olarak şey yapabiliyor mu?
Ee, uzantısı B N D diye biliyorum hocam.
Atabiliyor mu yoksa?
Birazdan bakacağım ona.
Peki.
Onun için artı bir tane internetten bir program indirmeniz gerekebilir.
Tamam.
Ya da text olarak yapabilir. Ona birazdan bakacağım.
Tamam. Bir de e, sadece rakamsal veriler mi yoksa görüntü olarak da?
Text'te sadece rakamsal veri. Ee, diğer şimdi B N D dedim ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Birazdan bakacağım. O uzantıda bir JPEG gibi düşünebilirsiniz. Görüntüyü görebiliyorsunuz.
Tamam.
Ha, bir markerlama, inceleme yapabiliyor musunuz derseniz hayır. Sadece JPEG olarak görüntüleyebiliyorsunuz. Ee, o anki yani traseyi görüntüleyebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Peki.
Buradaki gibi bir biraz sonra göstereceğim review fonksiyonundaki gibi bir inceleme söz konusu değil. Onu söyleyeyim.
Tamam.
Şimdi yeni hasta kaydedeceğimiz zaman biz burada işte deneme üç diyorum. Ee, isim, soyisim, cinsiyet, e, doğum tarihi, bunlar zorunlu alanlar.
Ben bir yandan birkaç şey daha sorsam olur mu?
Tabii tabii hocam, ne demek?
Şimdi bulmuşuz böyle ayakta dokunmatik ekran. Biz buna mesela kendi hastane yazılımımızı yüklesek vizitlerde falan e, kullanabilir miyiz? Görüntülemeleri falan.
Hastane yazılımınızdan kastınız nedir hocam?
Yani işte akciğer grafileriydi falandı.
Ha, hayır. <laughs> Çok üzgünüm.
Yani kendimiz program yükleyebiliyor muyuz?
Çok üzgünüm hocam.
Tamam.
Yani yükleyebilirsiniz benden habersiz. <laughs> Benden habersiz.
Hala hala kayıttayız ama.
Ama garanti dışına çıkar, bilginiz olsun. Ben söyleyeyim onu da.
Tamam.
<laughs> Ee, şimdi hocam burada işte şehir bilgisi vesaire ne girmek istiyorsanız hastayla ilgili bütün bilgileri girebilirsiniz buraya.
Tamam.
Ee, Okey dediğimizde burada deneme üç hastamızı açtık. Sonra bu hastayı seçip bu hastayla ne yapacağız? Ee, New Exam diyoruz. Sol tarafta. New Exam'e tıkladığımızda artık bize klinik tarafa geçiyor. Burada teşhis nedir, ne ilaç kullanıyorsunuz gibi gibi gibi, e, hangi hekimimiz takip ediyor gibi bu bilgileri de buraya girebilirsiniz. Şurada acil durumlar için bir tikimiz var. Eğer bunu tikleyip OK derseniz direkt kayda başlar. Hiç zaman kaybetmezsiniz. Ama ben eğer öyle bir acil durum yoksa bunu önermiyorum. Çünkü önce bir sinyal kalitesini, empedansını görmenizi tavsiye ederim. Daha sonra ilerlemede e, inceleyeceğiniz zaman e, o bozuk e, görüntüler sizi yormasın diye. Ama acil durumda bunu da yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Okey dedim.
Ve bize direkt montaj kısmını getirdi. Burada istediğiniz bir montajı seçebilirsiniz. Unipolar, bipolar nasıl isterseniz çalışabilirsiniz. Bunlar size yeterli değilse şurada more info'dan kendi montajınızı da oluşturabilirsiniz. Bunlardan birisi size uygun değilse more diyorum. Burada istediğiniz herhangi bir şeyi seçebilir.
Buna N I R S da mı bağlanabiliyor?
Opsiyonel olarak evet, R S O iki bakabiliyorsunuz. Doğru.
Peki.
Ee, burada new dediğinizde, pardon, yanlış yere geldik. Çok özür dilerim hocam. Başa geliyorum.
Yani opsiyonel derken mevcut piyasadaki e, N I R S problarıyla uyumlu onu takarsak şey mi, yoksa yazılımsal olarak opsiyonel mi?
Hayır. Yok. Yazılımsa yani şu headbox'ın değişmesi lazım.
Hı, tamam.
Okay. Burada istediğiniz kanalları seçebilir. OK deyip silebilirsiniz ya da New Exam deyip böyle kaç kanal olacağını detaylı olarak değiştirebilirsiniz. Gerçi C F M olduğu için dört kanaldan fazlasını zaten yapamıyorsunuz. Ee, dilediğiniz gibi burada zaten sizin için hazırladığımız, e, hem bipolar hem de monopolar montajlar mevcut. Ee, bunlar size yetmezse buradan tek tek kendiniz kanal hazırlayabiliyorsunuz. Yani şu, e, P üç F üç, e, şeklinde bir bağlantı yapmak isterseniz yapabiliyorsunuz. Sadece size şey izin vermiyor hocam. E, çapraz, e, bağlantı izin vermiyor. Ama şu iki bağlantı ya da şu iki bağlantı şeklinde istediğiniz gibi bağlantıları yapabiliyorsunuz.
Hemen Merve hocamıza soralım hangisini <laughs> standart olarak bize
Neyi
Şimdi hocam
önerir diye. <laughs>
kullanacağız burada?
genel itibariyle genel itibariyle F üç, F dört, P üç, P dört kullanılıyor.
Sanırım soldan ikinci ama.
Yani şu ikisi, şu ikisi bir referans, bir de toprak bağlıyoruz şeklinde kullanılıyor. Şimdi burada, e, no record diyor gördüğünüz gibi yukarıda. E, ben şurada sağ üstte record'a bastığım zaman şu alan sarı olur. Kayıtlı olduğunuzu uzaktan da anlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi ben tek tek gidiyorum. Burada, e, şu alan acquisition dediğimiz sinyalin kalitesini izlediğimiz alan. Hemen sağ taraftaki alanımız E E G alanı. Yani ham datayı görebileceğiniz alan. Şu alt tarafta C F M alanımız. Ee, daha önce C F M kullanmış mıydınız hocam? Ne marka kullandınız?
Hatırlamıyorum ama kullandığım zaman tek bir tane vardı zaten Türkiye'de.
Olympia mı? Olympia galiba.
Natus'tur o zaman.
Büyük ihtimalle.
<laughs> Okey. Natus benim bildiğim kadar renkli değildi yanlış hatırlamıyorsam ama e, yanlışsam düzeltin. Şimdi bizde renkli bir sistem var. Şöyle birazdan detaylarına gireceğim. E, kriz ekranında farklı bir renk, depresyonda farklı bir renk, artefakta e, işte belli bir milivolt değeri, mikrovolt değeri arasında.
Kriz ekranı dediğiniz nöbet mi?
Evet, e, patlama diyelim.
Anladım.
O patlamaları mesela kırmızı görüyorsunuz.
Okey.
Bunları konfigüre edebiliyorsunuz. O ayrı mesele. Yani sizin uzaktan da e, ya da detaylı böyle içine girmeseniz de bu, e, renk kodlamalarıyla o an ne ölçüldüğünü ve bebeğin durumunu aslında daha hızlı analiz etmenize yardımcı olacak bu renkleme, renk kodları.
Şey geldi.
Şimdi burada
Mert geldi.
e, seçtiğiniz montajın e, değerleri burada, yani hangi montajı kullanıyorsanız burada görünecek.
Gördü.
Değiştirmek isterseniz montaj ayarlarından değişikliği yapabiliyorsunuz.
Tamam.
Burada dediğim gibi istediğinizi yapabilirsiniz. Çok fazla seçeneğimiz var hocam. Yani orada bir sınırımız yok. Sınırımız nedir? C F M olduğu için, yani sadece yeni doğan e, amplitude E E G'si olduğu için kanal sayımız sınır.
Yok yani zaten bu gayet yeterli bence A G için.
Evet, zaten
Ee, şurada şeyi, santrali, yani referans nereden aldınız gösteriliyor. Hemen sağ, şurası sizle ilgili değil hocam. Burası bizle ilgili. Ee, şurada bizim hem izlerken hem de review yaparken e, hem E E G'nin hem de A E E G ekranının amplitüt ve zaman skalasını ayarlamanızı, sıklaştırmak ve e, amplitüdü arttırmak ya da azaltmakla ilgili. Genelde e, yüz mikrovolt otuz milim kullanılıyor. Hani standartta bu geçiyor ama siz detaylı inceleme sırasında bunları bu ok işaretleriyle değiştirebiliyorsunuz. Ya da şuradaki kutucuklara tıklayarak da yapabilirsiniz bunları. Kaç istiyorsanız. Hemen yan tarafta da alçak geçiren ve yüksek geçiren filtre. Bu da yine standartlara göre iki on beş hertz e, alçak ve yüksek olarak standarttır.
Okey.
Ama dilerseniz bunları da değiştirebiliyorsunuz. İster şu e, ok işaretleriyle, ister bu ok işaretleriyle şunları değiştirdiğiniz gibi burada da bunları değiştirebiliyorsunuz. Hemen yan tarafta şehir şebekesinin e, filtresi söz konusu. Eğer e, şeyde E E G ham datasında çok kötü bir e, çizelge görürseniz, şu anda gördüğünüz gibi, şu an elektrot bağlı olmadığı için böyle bir şey görüyoruz ama eğer şehir şebekesinde de büyük bir problem varsa aynen böyle göreceksiniz. Birbirine karışmış bir şekilde. Ona tıklayıp şehir şebekesinin gürültüsünü filtreleme yapabiliyorsunuz.
Hemen burada kayda başlamadan önce yapacağınız işlemlerden bir tanesi de impedans. Buraya tıklayıp renkli olarak impedansı görüyorsunuz. Zaten iğne elektrot kullanacağınız için mavi, yani en iyi empedans değeri dediğimiz mavi renki zaten yakalayacaksınız. Ama bazen yapışkan elektrot, hidrojel elektrot kullanırsanız onlarda sıkıntı yaşanabiliyor. Ee, iyice yapışması ve üzerine flasterle e, sabitlenmesi gerekebiliyor. Ama biz empedansı sürekli ölçüyoruz. İstediğiniz zaman bu ekrandan kontrol edebilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi, şurada A E E G ekranında sürekli olarak biz empedansı size renk koduyla gösteriyoruz. Oranın mavi ya da yeşil olması gerekiyor. En uygunu budur. Sarı ve sonrası çekim için uygun değildir. Burada hem izleme ekranında, daha sonra review'e geçtiğimde de göreceksiniz. Şeyi, E E G trasesini ileri geri istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bunun bir kolay yolu da buraya tıklayıp mouse'un tekerleğiyle çok daha pratik olabilir. Hemen altında markerlarımız var. Markerlarımız hem burada hem de şu alt tarafta bulunuyor. Ee, istediğiniz bir duruma gelip e, atıyorum şunu tıkladık. Pardon. Çok pardon. Kaydettim. Neden yapmadın sen acaba? Bir saniye hocam. Çok özür dilerim. Burada göremedim. Ha, okey. Görememişim hocam. Şurada e, yaptığım marker'ı size gösteriyor. Ya da şurada işte hemşire arkadaşımız buradan.
Yukarıdakini sanırım.
Hocam çok özür dilerim.
Yukarıdakini önce tekrar tıklayıp belki iptal etmek gerekli olabilir.
Ee, yok o yani o sabit kalabilir çünkü orada ben iki kere işaretlemi görmem gerekiyor da. <clears throat> Çok özür diliyorum. Atıyorum suction'ı tıkladım.
Buna geri döneceğim hocam. Ee, marker'ı tamam, ben devam edeyim. Buna geri döneceğim. Neden yapmadığını anlamadım. Ayarlarına bir bakmam gerekebilir. Ee, marker kısımlarımız burada. Alt taraf dedim ki C F M ekranımız. Şimdi burada menülerimiz de var hocam. Şu göz işaretinden biz neyi gösterip neyi gösteremeyeceğimizi, işte real time zaman skalasını açıp kapatmak gibi birçok ayarı buradan yapabiliyoruz. Ayrıca Acquisition ekranını, yani sadece sinyal trendini izlediğimiz ekranı açıp kapatabiliyorsunuz. E E G ekranını buradan açıp kapatabiliyorsunuz. C F M ekranını açıp kapatabiliyorsunuz. Artı o, e, şeye size, e, fayda sağlayacak, benim çok detayına hakim olmadığım, belki bir nöroloji doktorumuzun daha iyi anlatabileceği, e, F F T, e, şey var, skorlaması var cihazın.
Peki.
Şöyle bir göstereyim. Şurada bir F F T skorlaması var. Ben çok detayına hakim değilim bunun. Ee, bazı nörolog, e, doktorlarımız, yeni doğan nöroloğu doktorlarımız çok hani bizim işimize yarayan bir şey değil, bizim için C F M daha iyi deme, dediklerini biliyorum ama, e, ihtiyaç varsa buradan fast, e, skorlama diye geçiyor hocam ama fast Fourier skorlama diye geçiyor ama
F F T'nin açılımı nedir? Fast.
Fourier şeklinde.
Ha, o zaman bu şey yapıyor. Fourier analizi yapıyor.
Hı, yani.
Fourier analizi normalde frekansların matematiksel olarak bir analizi ama e, şey gibi, kalp hız değişkenliği gibi ama zaten bu A G'nin tamamı öyle bir şey. Neyse bakarız, öğreniriz.
Yani ben çok hakim değilim ama böyle bir şeyimiz var. E, opsiyonumuz var. Bilginiz olsun. <clears throat> Aynı şekilde D S A ekranı açabiliyorsunuz.
Orada F F T'de o zaman hangi frekanslar diye bir seçenek olması lazım.
Ama çok kullandım. Hiçbir şey yapamam.
Ben şeyden biliyorum, Holter'den biliyorum da.
Hı hı.
Şurada hocam ayarlarına girebiliyorsunuz.
Ha.
Çünkü Holter'de de benzer şeyler oluyor.
Hmm.
Ritim rengi vesaire ayarlanabiliyor. Aynı şekilde C S A bir plato çizme şeklinde farklı bir görüntü tarzı var burada. E, amplitütlere göre bir plato çiziyor size.
Show business.
Aynen, aynen hocam, aynen hocam. Son olarak da map var. Burada da yoğunluk haritası şeklinde falan filan.
Tamam işte bu da show business.
Aynen.
<laughs>
Bunlar çok şey değil.
Yok, alıştıktan sonra aslında şey oluyor. Ee, belli hastada belli şeyleri görünce yazılı olmayan e, Şeyleri insan fark etmeye başlayabilir ama o kadar hastamız olacağını tahmin etmiyorum.
Daha kolaylaştırır mı? Anladım hocam.
Deyip <laughs> bugün.
Bizde mevcut. <laughs> Kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz hocam.
Tamam. Şey gibi mesela C B C'nin de normalde hemogramının bir görüntü çıktısı vardır ya.
Hmm, evet, grafiği oluyor, evet. Hı hı.
Neredeyse hiç kullanmayız ama aslında işe yarar bazı hastalarda.
Ee, şeyde burada da e, isterseniz kutucuklardan da yapabiliyorsunuz bunu ama burada genel olarak her açtığınız e, opsiyonun ayarlarına ulaşabiliyorsunuz. Bizim için önemli olan C F M. C F M'de ben burada e, ne hangi barları göstermek istediğimi açıp kapatabiliyorum. C F M ekranında ne görünsün ne görünmesin diye şuradan açıp kapatabiliyorum. Ee, kanal ne görmek istiyoruz? Dört kanalda ayrı mı görmek istiyorsunuz? Yoksa sadece sağ hemisfer, sol hemisfer iki kanal şeklinde mi görmek istiyorsunuz? Yoksa tek bir kanal, bütün e, şeylerin, e, kanalların birleştirildiği bir değer mi görmek istiyorsunuz? Buradan seçebilirsiniz.
Anladım. Hemen Merve hocamıza soralım. Herhalde dört kanal görmek isteriz.
Evet evet onu kullanıyoruz.
Kanal kullanıyorsunuz hocam.
Dört kanal.
Okey.
Evet, o dördünü tek bir
Burada
Hayır.
kanal.
aynen hocam.
Hı hı.
Aynen. Şimdi burada e,
Pardon, dördünü tek bir kanal, dört, yani dört ayrı kanal gibi değil.
Değil mi? Bir tane mi?
tek kanal.
Tek, tek tresi oluyor.
Tek. Okey.
Hı hı, evet.
Tek trase.
Hı hı.
Evet. Burada e, time skalamızı, e, amplitude değerimizi, ne kadar mikrovolt değerimizi, bunların hepsini buradan e, ayarlayabilirsiniz.
Mesela o kanalları nereden değiştiriyoruz?
Daha pratiğini göstereceğim hocam.
Hı hı. Ha.
E, şimdi bu normal kanal, hemisfer, sizin kullandığınız bu.
Tamam. Hı hı.
Old school.
Tamam.
Peki.
Daha pratiği, şöyle kapattım.
Tamam.
Şimdi şu anda dört kanalı ayrı ayrı görüyoruz.
Hı hı.
Kontrole bastım.
Tamam.
Mouse'un tuşuna tıkladım.
Tamam.
Şu anda sizin istediğiniz tek tek.
Ha. Geri dönmek için
Dört kanalı.
Yine
mesela dört.
Aynı şekilde kontrol.
kontrol.
Zaten başa sarıyor.
Ha tamam. Anladım.
Şurada P üç, P dört, F üç, F dört şeklinde görebiliyorsunuz.
Ha, o yani onu biz mesela e, şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Çekilmiş de öyle bir şey değişebiliyor mu? Mesela şimdi çekildi.
Hı hı.
E, akşamki traseye bakıyorum ben. O çekilmiş olan mesela tek kanal çıkıyor. Ben onu bu şekilde dörde çevirebiliyor muyum?
Hemen kontrol edeceğim.
Aynı anda kaydediyor yani.
Hemen kontrol edeceğim. Yapabiliyorsunuz diye biliyorum ama birazdan kontrol edeceğim. Şu an kayıttayız zaten. altı dakikalık bir kaydımız olacak. Ee, dediğim gibi buradan mouse'un tuşuyla kontrole basarak
Ediyor ama sanki. Şu ana kadar oldu.
Anladım.
istediğiniz gibi görüntüleme yapabiliyorsunuz.
Hı?
Ee, şeyde e, kontrole basarak yine ileri geri buradan geçmiş şeyleri aynen aynen aynen
Hı hı. Ha, mesela bir önceki kayda geliyor. Tamam.
Bu klasik video editing
Hı hı. Hı hı.
burada
şeyleri,
Tamam.
bu şekilde istediğiniz gibi ileri geri oynatabiliyorsunuz hocam.
software'leri gibi.
Ee, başka atladığım bir şey var mı? Yok. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı? Ben hemen bunu durdurup review'e geçeceğim.
Bu mesela deneme biri sildiniz yedi gün ulaşabiliyoruz dediniz ya.
Hı hı.
Veri gittikten sonra geri alabiliyoruz değil mi? Yani görüntü olarak.
Evet. Şimdi onu da yapalım. Bu kısımda bir sıkıntı yoksa kapatıyorum. Diğer kısma geçeceğim. Okey.
Alo.
Şimdi deneme üç hastamızı çektik. Deneme üç hastamızda bizim şu an yedi dakikalık bir çekimimiz var. Burada view diyorum.
Çekenleri aşağıya atıyor.
Aynen hocam.
Tamam.
Hastayı seçtiğinizde o zamana kadar o hastanın neler yapılmış orada tek tek listelenecek.
Hı.
Evet, burada sadece C F M ekranı görünüyor gördüğünüz gibi.
Ha, oldu. Tamam. Hı.
Hepsini tek tek görebiliyorsunuz. İsterseniz buradan sinyal E E G'sini de açabilirsiniz.
Onu nasıl açtınız?
Sinyal E E G. Şurada bizim göz işaretimiz view
Gözden.
Ha ha tamam.
diye düşünebilirsiniz orayı. Buradan bütün hepsini açıp kapatabiliyorsunuz.
Bir F F T'yi açabilir miyiz?
Ta-, tabii ki, tabii ki hocam.
Merakımdan sonra merak ettim.
Açtım.
Fast Fourier.
Hatta daha büyük olsun.
Hatta büyük bir tane o Fast Fourier Transformation'dır o.
Aynen hocam. <laughs> Ben söyleyemedim, siz söylediniz. Ama bir şey görünmüyor hocam.
Ee, bunun bir kısası bir de uzun olması gerekiyor. Bu herhalde uzunu yaptığından daha o kadar görüntü olmayabilir.
Olabilir. Şöyle.
Tamam. Yok, merak etmiştim sadece. Kullanmayacağız zaten ama olsun.
Okey hocam.
Çalışma bazlı belki.
Şöyle, şuradan. Her açtığınız kutucuk buraya kısa yol olarak eklenir. Ee, buradan kapatabilirsiniz. Ya da kapattığınız paneli buradan tekrar bastığınızda geri getirebilirsiniz şeklinde, e, kolay kullanım sağlanabilir. Bu da review opsiyonumuz. Burada, e, detaylı inceleme yaptıktan sonra şöyle cross, cross kursörleri getirdiğinizde hangi anda ne mikrovolt ölçüldüğü otomatik olarak size gösterilir.
Oraya tıklayınca herhalde yukarısı da değişecek değil mi?
Aynen öyle hocam. Şimdi burada ham E E G datasına gelmek istediniz, tıkladınız, sizi oraya attı. Şu an o şeydesiniz, çekimdesiniz. Şu an otuz santimlik baskı alıyoruz yanlış hatır-, şey yapmadıysam, görmediysem. yirmi dört saatlik bir kayda otuz santim baskıya basabiliyoruz. Bunu da şeyden değiştirebilirsiniz. Şuradaki milimetre bölü saniyeden değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Mesela bunların okurken frekansını değiştirmek mümkün mü?
Kayıt ekran, ekranında mı?
Yok, kaydederken hani yap, yapıyoruz da mesela okurken açmak bunları mümkün mü? Aralıklarını açmak, frekansı açmak.
Demin kontrol mü yaptı sanki?
Mümkün.
Ee, kayıt esnasında da mümkün, inceleme esnasında da mümkün.
Hı hı. İnce, incelerken de mümkün.
İkisinde de mümkün hocam. Hatta şu yapalım.
Hı hı.
Ee, ben şu an burada hem amplitüdü hem de buradan
Ha tamam. Tamam.
skalayı değiştirebiliyorum. Şeyi de değiştirebiliyorum. Ee, frek, e, alçak ve geçirgen yüksek filtreleri de değiştirebiliyorum.
Hı hı. Filtreleri değiştiriyoruz.
Aynen. İnceleme ekranımız bu kadar. Sonrasında burada bir doktor raporu oluşturabiliyorsunuz.
E, gerekli bütün bilgileri e, yazıp e, ağa bağlı bir yazıcıyla bunun çıktısını şuradan alabilirsiniz. Burada kendiniz de standart bir rapor da oluşturabilirsiniz.
Otuz dört B U altı bin sekiz yüz elli üç, otuz dört B U altı bin
Şöyle bir şeyler yapıp kaydettiğinizde
Pardon, buraya nasıl gelmiştik bir daha bir şey
sekiz yüz elli üç, yirmi
tabii ki şu
yapabilirsek.
sekiz
Bu önemli.
artılar var ya hocam.
N S altı yüz otuz sekiz,
Tamam.
Şimdi şurada çok özür dilerim, en başa geliyorum.
yirmi sekiz N S altı yüz otuz sekiz plakalı araç sürücüleri, araçlarınızı bulunduğu yerden acilen kaldırınız.
Şurada Doktor Report var. Doktor Report'a tıkladınız. Burada standart bir şey eklemek istediğinizde e, artıya tıklıyorsunuz. Sonra tekrar New Entry diyorsunuz. Burada kısa yol ekleyip açıklamasını ekleyip Save dediğimizde artık o sizin için burada standart olarak olacak.
Tamam.
Onları artıya basıp ekleseniz otomatik bir rapor oluşturabiliyorsunuz.
Okay.
Sonra da ağa bağlı yazıcıdan bir I T e, şeye bağlarsa, bilgisayarı LAN'dan e, bir yazıcıya bağlarsa, hastanenin ağına bağlanırsa ya da bir yazıcıyı buraya bağlarsanız hemen işaretten çıktısını alabilirsiniz.
Okay. Şu şeyi merak ediyorduk. Export kısmını. Nasıl bir export yapıyor diye.
Evet. Export diyorum.
Seçenekler var mıymış acaba?
Deneme üç.
Nasıl bir belge acaba? Şuradan yerini değiştireceğiz.
Evet, çok pardon.
Masaüstü diyelim isterseniz.
Nasıl?
Masaüstü diyelim isterseniz.
Olur.
Peki iki megabaytlık bir veri. yedi dakika için iki megabayt. Peki bunun yirmi dört saat olacağını düşünürsek mesela bayağı bir veri oluyor o zaman. Gerçi zip olarak gönderiyormuş bir buçuk megabayt. on dakikaya iki desek altı, on iki, yirmi dört, peki. bir gigabayttan küçük ama yine de bir hasta.